Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Elite Auto Brazil oynuyoruz. Evet, part ikisi. Part ikisini çekiyoruz arkadaşlar. Elite Auto Brazil herhalde, evet. Bugün o yeşil motoru değil, bu motoru kiraladım. Evet, B M W. Değil mi lan bu? Evet. Bu motoru kiraladım. Güzel bir motor. Hızlı motor. Bununla daha çabuk ve daha güzel para kasacağımıza inanıyorum. İnşallah bugün işlerimiz rast gider. Hadi bakalım. Böyle sesini açalım. Güzel sesi de var ama. Güzel. Evet arkadaşlar, sekiz görüntülenme aldı benim ilk paylaştığım video. sekiz görüntülenme almadı yani, iyi mi diyeyim, bana göre biraz iyi yani. Şöyle ilk siparişimizi alalım. üç tane. Tamam, şimdi oturalım motorumuza bir gidelim. Oy oy oy, çok güzel sesi var ama. Oh, oy, kaza yapmadan bir güzel bir ön kaldırdı. Şöyle geldik. Verelim. Şimdi ikincisini verelim. Arkadaşlar belki ama belki yakında yüzümü göstererek video çekebilirim. Onu bilmiyorum böyle. Çünkü benim iki tane telefonum var. Diğer telefonumu kamera olarak kullanabilirim. Bu telefonum zaten şey olur. Oyun oynadığım telefon olur. Diğer telefonda kamera için kullanırım diğer şeyimi, telefonumu. Ama tam belli değil. Onu tam bilmiyorum o nasıl şey yapacağız ama. Bilmiyorum ya. <laughs> Oğlum böyle bir şey olmaz. Mal gibi şu an düşürdük.
Şöyle. Gördüğünüz gibi mi burası? Evet. Bu sitede. Hemen gelelim ve paketimizi verelim. Burger'e gidip beş yüz yirmi beş binimizi alalım. beş yüz yirmi beş bin değil mi ya? Hop şöyle. Oh, oh. Yavaş. Güzel girdik ama patladı. Şöyle inelim. Evet. Şöyle bir tane daha. Bu sefer dört. Hapşuracağım herhalde ya. Ve hapşuruğum geçti. Çok şükür yarabbim. Of. Hapşurunca çok kötü oluyor ya. Hiç sevmiyorum. Ay çarpma çarpma ya. Daha iyi viraj alabilseydik şöyle çok güzel olurdu. Şöyle bir götürelim mi? Arkadaşlar videolarımı seviyorsanız yorumlara bir kalp atın yani, bilmiyorum. Videolarımı seviyorsanız bir kalp atın, ne bileyim işte emoji falan bırakın yani, ne bileyim ben. Seviyorum yazın yani, bilmiyorum. Ya da ya da kanalımda ne bileyim yapmadığım, ne bileyim ben telefonla videoyu yapıyorum yani. CapCut'tan şey yapıyorum. Editliyorum, yapıyorum. Hayır, siz de yorumlara şey yazabilirsiniz. Mesela o telefondan oynanan benim de oynamadığım bir oyun yazabilirsiniz mesela. Onu oynarız mesela, yani güzel olur. Farklı bir içerik üretmiş olurum mesela.
Çok fazla kaldırdık hadi. Arkadaşlar ben P U B G içeriği yükleyeceğim. Arkadaşımla P U B G zaten şey yapıyordum. Ama sesi, sesimiz çıkmıyordu. Bu uygulamayı yükledim. Sesim çıkıyor. İyi, güzel uygulama yani. Şöyle gelelim. Daha önce de zaten P U B G vuruş videoları için açmıştım ben bunu. Kanalımın ismi P U B G Canavar ama belki değiştirebilirim ama ben böyle kanal içinde sadece P U B G şey değil de e, şöyle diyeyim, farklı oyunlar da oynayacağım için yani kanal, kanalın ismini ne yapacağımı bilmiyorum. O yüzden sizden bir öneri alabilirim. Yani yorumlara yazabilirsiniz kanalımın ismi ne olabilir diye. O yüzden yorumlara yazın yani. Yani sizden fikir al, almış olurum mesela. Fikir alışverişi gibi. Şöyle basalım. Lan ben durdum. Aha. Gelir gelmez resmen yani şöyle. Evet arkadaşlar, yine diyorum size, lütfen yorumlara kanalımın ismini ne olsun diye yazın. Ben de onu yaparım yani. En çok ne varsa bilmiyorum. Siz de bir öneride bulunun, bana fikir verin yani. Ben bu işe daha yeni başladım. Verdik mi? Heh. Ben bu işe daha yeni başladım, o yüzden bana fikir verin, kanal ismi nasıl olur falan. Bilgilendirin beni, ben de o yüzden yani hem kanal ismi hem de ee, nasıl diyeyim, oyun ismi söyleyebilirsiniz bana. Mesela içerik, ne içerik çekebilirim. Onun gibi yani fikirler verebilirsiniz bana. Evet lan. Burada yine virajı alamadık. Çok kötü viraj alıyoruz. Şöyle. Lan. Dur bir. Dur, burada niye böyle var? Ben buna paket götürmeyi mi unuttum lan? Ya git git şöyle. Aynen, ben buna paket götürmeyi mi unuttum? Bu ne? Allah Allah. Bu ne ki? Bu neydi ya da şimdi?
Dur. Dur bir dakika, niye baş oraya basınca başka yere işaret etti? Ben neye bastım? Dur. Şuraya basıyorduk değil mi? Aynen. Niye beni başka bir yere konum attı ya? Ne oldu? Bu ne şimdi? Aynen geldim. Ne oldu? İşaret edilen yere geldim. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Aha. Allah Allah. Ne oluyor oğlum? Dur merak ettim. Çok merak ettim. Parayı almadan önce şunları bir şey yapayım. Bekle. Oh. Evet, bir kaza daha. Bol kazalı video. Şöyle hemen basalım. Şöyle. Hemen yan sokağımızda işaret edilen yer. Anlamadım, bu, bunları tamamlayınca ne verecek? Bize yüklü bir para mı verecek acaba? İsteriz. Allah Allah. Ne ya, beş milyon mu verecek yoksa bize? Merak ettim, merak ettim. Oh. Arkada bakir kertenkele açık. Ya televizyonda. Ve ben burada video çekiyorum. Şöyle hemen yan sokağımıza yine. Şöyle inelim. Allah Allah, niye ya? Bitsin artık. Bu ne? Çok merak ettim. Fazla merak iyi değildir ama bilmiyorum. Av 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 av. Av. Nasıl ölmedik lan biz? Düşmedik. Şöyle hemen.
Şuradan paramızı alalım bir ilk önce. Allah Allah. Ne oldu? Hiçbir şey anlamadım ben. Aynen tamam. yedi yüz bin. Tamam, alalım paramızı. Okey. Allah ne oldu az önce? Arkadaşlar, arkadaşlar. Çok güzel bir şey aklıma geldi. Çok güzel bir şey aklıma geldi. Mükemmel bir şey. Çok güzel. Bu ne ya? Neyse söylüyorum. Bu oyunda gerçek hayat yapalım mı? Gerçek hayat yapabilir miyiz bu? Ha, gerçek hayat serisi. Yapalım mı? Yap, yap diyenler yorumlara. Bence yapalım ya. Yaparız. Güzel olur. Ama mesela hikaye. Gerçek hayat hikayesi istiyorsanız bu oyunda yirmi like gelsin hadi. Şöyle. Paketimizi götür. Ay yavaş. Şöyle götürelim. Tamam. Bas, basalım. Oo, motorla taklar attık ama motordan düşmedik. Şöyle basalım. Bas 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 bas. Hemen şuradan. Lan frene niye basmadım? Şöyle. Tamam. Binelim. Son paketimizi götürelim. Neredeymiş? Şurada.
Aa. Anlamadım. Bunlar bizi niye şikayet etmiyor? Müşteriler. Baksanıza yani. Paketleri nasıl götür... Bu neymiş lan? Dur. Dur. Dur dur dur. Aha, motor şekilleri. Ahuhu. Çok iyi. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunu şuraya alalım bir. Şöyle. Aynen. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bir dakika, şu paketi götürelim, deneyeceğim. Vay, çok iyi. Çok iyi bir şey bu. İyi, güzel bir özellikmiş. E, iki el bırakıyor lan bir de. Dur hemen şu paketi bırakalım el yapmadan. Şey. Aynen. Şunu şöyle yapalım. Paketimizi götürelim. Paramızı alalım. Market deneyelim. Bu video yine on sekiz dakika falan sürecek ya. Ya arkadaşlar yani beğeni atın, videoları yüklemek çok zamanımı alıyor ya. Bir iki saatimi alıyor gerçekten. Ha, edit demek tamam, ona bir şey demiyorum ama videoyu yüklemek zor oluyor böyle. Şey diyor, videonun yüklenmesine diyor altmış sekiz altmış sekiz saat diyorum yani, dakikalar falan. Zor yani, iki saat falan uğraşıyorum yani, başında kalıyorum yani. Size bir şu karşında yani beğeni, abone olmak çok mu zor yani? Kızdırdınız beni. Şimdi diyecekler yorumda kızsan ne olur. Doğru, adam haklı yani. Şöyle. Lan dursana. Şuradan paramızı alalım. beş yüz yirmi beş güzel. Tamam, şimdi hareket deneme vakti. Şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Otoyola çıkalım. Ya yavaş ya yine. Otoyola nasıl çıkıyorduk biz? Ana yol mu, otoyol mu ne? Şöyle. Şuranın arkasındaydı diye hatırlıyorum ya. Yine hapşuracağım herhalde. <coughs> Çok şükür yarabbim. Yine hapşurdum. Aynen.
Buradaymış. Şunu yapalım. Ah! Bak düşmeden doğru düzgün bir ön kaldıramıyoruz ya. Böyle bir hızlanalım. Tamam. Ya niye basamıyorum ben ona ya? Böyle kaldırırken diğer tuşa niye basamıyorum ben? Basıyorum olmuyor. Sinirlendim. Neyse biz bunu bu hareketleri deneyelim. Olmuyorsa bunu yapalım ya. E, bas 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 şöyle. Dur, oluyor herhalde. Olmuyor. Ah, of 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 of. Neyse sinirlenmeyelim. Hareket denemeden gazlayalım o zaman. Sadece şöyle bir ön kaldıralım. Heh. O zaman sadece basalım, videoyu da burada bitirelim o zaman. Şöyle bitirelim. Biraz gazlayalım ya, değil mi? Aha tünel. Lan. Oha oğlum ne oldu lan? Evet. Çok güzel bu arada. O zaman şurada duralım ve videoyu kapatalım değil mi? Aynen. Aynen şöyle yapalım.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Evet. Dur şöyle yapalım da dipten gözükmesin ya. Heh. Şöyle heh. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah izlemişsinizdir, bilmiyorum. Videoyu kapattıktan sonra kuzenimi arayacağım, video paylaşacağım diye. Evet, her video paylaşımı kuzenimi arıyorum. Nedense neyse. Ee, editleyeceğim. Sonrasında hmm, bilmiyorum yani. Editleyeceğim, paylaşacağım. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya videoyu beğenin, abone olun. Kanala abone olun, like atmayı unutmayın. Bildirimlerden de zili tümüye açın ki video paylaştığım zaman haberiniz olsun. Hadi görüşürüz. Öptüm sizi.